Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Freddy oynuyoruz. Bugün Freddy'de tek bir skillcheck kaçırırlarsa Survivor'lar jeneratörün yüzde yirmi dört geriletecek bir build hazırladım sizlere arkadaşlar. Tabi hazırladım derken bu build'i ben hazırlamadım. Ostrava'dan gördüm ve Türkçe olarak da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Gayet güzel bir build, bir maç denedim, mükemmel çalışıyor. O nedenle sizlerle de paylaşmak istedim. Sizler de deneyin, uygulayın ve faydasını görün istiyorum. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız da videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim eklenti ve avantajlarımıza. Eklenti olarak arkadaşlar bu şekilde iki tane elbise alıyoruz. Bir mavi bir de yeşil elbise diyorlar. Yani bu yeşil ve sarı addonları alıyoruz kısaca. Bu addonlar bize eğer skillcheck kaçırırlarsa Survivor'lar yüzde dört jeneratörlerin gerilemesini sağlayacak. yüzde sekiz bu ikisinden geliyor cebimize. Her bir skillcheck kaçırdıklarında yüzde sekiz sadece bu addonlardan kazanmış oluyoruz yani. Geçiyoruz ardından avantajlarımıza. İlk avantajımız acımasız fırtına. Bu avantaj biliyorsunuz ki jeneratör yüzde doksana kadar ilerlediğinde yüzde doksandan sonra yüzde yüze kadar sürekli Survivor'a arka arkaya skill check'ler soruyor. Sürekli space'e basa basa o skill check'leri tutturması gerekiyor Survivor'ın. Eğer kaçırırsa jeneratörü kapatıyor arkadaşlar. Mahluk tarafından yirmi saniye boyunca engellenemiyor. Fakat bu perkte bilmediğimiz bir nokta varmış. Bunu da ben de yeni keşfettim. Olay şu. Eğer o mod sırasında eğer skill check kaçırırsanız jeneratör yüzde on geriliyormuş arkadaşlar. Bunu burada yazmamışlar fakat Otuz Araba'nın söylediğine göre böyle bir durum varmış. Ben de ondan öğrendim dediğim gibi. Yani o arka arkaya skill check'lerin geldiği pozisyonda Survivor skill check kaçırırsa arkadaşlar yüzde on gerileyecek. Toplamda bu iki add-on'la birlikte yüzde on sekiz elimizde olmuş oluyor bir skill check karşılığında. Ardından ikinci perkimizi Umut Kırıcı alıyoruz. Çünkü acımasız fırtına sırasında gelen skill check'lerin daha da küçük olmasını istiyoruz ki Survivor'ın tutturması daha zor olsun ve o skill check kaçırmasını daha da garantileyelim arkadaşlar. O nedenle Umut Kırıcı alıyoruz. Üçüncü perkimiz Efsun Avcı'nın Ninnisi. Bu perkin arkadaşlar şöyle bir avantajı var bizlere. Survivor'lar yine tamir ve iyileştirme sırasında eğer skill check kaçırırlarsa yüzde altı jeneratörleri geriletiyor arkadaşlar. Toplamda zaten yüzde on sekizlik bir geriletme add-on ve acımasız fırtına sayesinde elde etmiştik. Geriye kalanı da avcının ninnisiyle elde ederek toplamda bir skill check kaçırmalarının karşılığında yüzde yirmi dörtlük bir jeneratör geriletmesi sağlayacağız arkadaşlar. Tabi yirmi dört kısmı sadece o skill check'lerin geldiği esnada geçerli. Onun dışında oyunun geri kalanında her bir skill check yüzde on dörde tekabül edecek arkadaşlar. Ve dördüncü perkimize avcının ninnisi daha uzun yaşaması için ölümsüz alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde avcının ninnisi daha uzun yaşıyor ve daha uzun süre oyun içerisinde skill check kaçırmalarından ceza kesilmiş oluyor Survivor'lara. Anlatacaklarım bu kadar. Hemen maçımıza geçelim. Bizleri bakalım neler bekliyor. Let's go. Evet, maçımız başladı. Gayet güzel map geldi bu arada. Okulda bütün map'e terör radius'umuzu yayabileceğimiz için aslında Umut Kırıcı'yı bayağı bir çalıştırabileceğiz. O boş bir totemin yanından geçti. Üzerine doğru gidelim. Selamlar.
Şöyle kan havuzlarını bırakmaya başlayabilirim artık. Ama bu arkadaşımız obses olmadığı için, şey pardon rüyada olmadığı için pek bir işimize yaramayacak. İlk paletleri yiyeceğiz kafamıza, sıkıntı yok. Bu build'deki olay arkadaşlar gayet güzel aslında. Yani mantıkla düşündüğümüz zaman eğer bütün jeneratörler üzerinde bu etkiyi sağlamayı başarabilirsek, bu perkimizi çalıştırmayı başarabilirsek, sonuçta dört tane pardon beş tane jeneratör patladığında yüzde yüzde yirmi beşlik bir jeneratör geriletmesi elde etmiş olacağız. Bu da bizim için gayet güzel. Undying'in patladı bu sırada. Ham, Lullaby'ımın bu kadar erken gitmesini... Hop! Ya T P atmayacaktım. Ya adamın önüne düştüm. Adam gerçekten koşmaya devam etmiş ya. Ben ters bir tarafa T P atarak başka birilerini rahatsız etmek istemiş. Onu salmıştım aslında ama. Bu jeneratörü patlatmayı başaramadık. Burada perkimiz çalışmadı. İlk jeneratör hızlı bir şekilde bitmiş oldu böylelikle. Aslında istemediğimiz bir olay gerçekten. Şöyle ne yapıyorsunuz oğlum siz, bu kadar stealth takılmak ne? Sende sprint burst var. Okey. Güzel. Buradaki paleti atmak zorunda kalacak. Hasar yemek istemiyorsa. Gayet güzel paleti erkenden bana vermiş oldu. Okey. Çok safe oynuyorlar ya. Gerçekten gerçekten inanılmaz safe oynuyorlar şu anda. Şurayı kıracağım. Geri atlamak isteyecektir diye düşünüyorum. Orada kan havuzuna basacak. Yavaşlayacak. Gayet iyi. İlk hasarımı ben de vurabilmiş olacağım. O perki çalıştırmam lazım sürekli sürekli. Çalışmadığı takdirde bir olayı yok. Bir daha bir fake. Hop, olmadı mı? Koşacak mısın? Ya. Tamamdır. Tamam. Burayı da kırıyoruz. Okey. Bütün paletleri M bir katil olduğumuz için yiye yiye kafamıza devam edeceğiz. İçeri girmiş buradan. Peki. Burada pencereyi kullanacaksın. Adam bana bütün spotları açtırıyor ya. Salmam lazım. Bunu da salmam lazım. Burada oyalanamam daha fazla. Bu jeneratör ne durumda? Tamam, aslında gayet güzel. Beni hızlı bir jeneratöre getirmiş. Fakat buradaki adamlar da buradan gitmiş. Neredesiniz? Şöyle bir bakmak istiyorum. Dolaplara mı girdi ya? Bu jeneratörü yapan yok. Şurada beni bekliyor. Abi herkes çok stealth oynuyor. Kimse yakalayamıyorum. İkinci jeneratörüm de bitti bu arada. Gerçekten bayağı Survivor'lar şu anda oyuna baskısını kurdu. Sağlam bir maç geçiyor. Güzel güzel. Bakalım bu durumu buradan toplamayı başarabilecek miyiz? Sen ne yapıyorsun? Oo, galiba resilience'ı var. Gayet hızlı atladı çünkü. Öyle seni tekrardan burada yakalama şansım var mı? Dead Hard'ın falan var mı? Evet, Dead Hard'ın da kullandın. Şöyle artık sana hasarı verebilirim. Uzakta bir jeneratör sonunda patlamış. O jeneratörün patlamasıyla birlikte yüzde yirmi dörtlük bir gerileme elde ettik. Bütün perklerimiz çalışıyor. Gayet güzel. Bu yüzde yirmi gerilemesi bizim gayet işimize yarayabilir. Burada skill check kaçırttıracağım ona. İlla ki bırakmak zorunda kalacak. Patladığım zaman da yine jeneratör gerilemiş olacak. Gayet güzel.
Bunu da burada bırakarak, patlatmadan bıraktı ama olsun. Yine de jeneratörün kapanmasını sağladı. Belki kapattırabiliriz. Okey. Lullaby'ım stack aldıkça artık gerçekten skill check'leri kaçırmaya da başlayacaklar. Aslında late game'de de gayet güçlü Lullaby'ım hayatta kalırsa. Her bir kaçıracakları skill check onlara yüzde yirmilik hasarlar vermeye başlayacak. Pardon, yüzde on dörtlük hasarlar vermeye başlayacak. Bu da gayet güzel. Şöyle sana hasarımızı vurduk. O jeneratörü sonunda bitirebildi. Tek bir perkle o jeneratörün bitmesini bu kadar geciktirmek, yani tek bir build'le bu kadar geciktirmek gayet güzel aslında. Borrow varmış. Borrow'la hasar almaya başardı. Siz gerçekten çok fena oynuyorsunuz ya. Ama bu şekilde Dead Hard'ı mı var senin? Arkana çok baktın çünkü. Okey, okey. Bir Dead Hard bekledim ama gelmedi. Lullaby'ımı hızlı hızlı stack aldırırsam gerçekten oyunu tekrardan hakimiyetini elime alabilirim. Şu anda gerçekten çok geride gözüküyorum ve gerideyim de zaten ama bu gerideki olan pozisyonumu tekrardan toparlamak istiyorum. Burada bir jeneratör daha çok hızlı. O jeneratörün de durdurmak istiyorum derken yukarıdaki başka bir jeneratör bitti. Survivor'lar gerçekten bu oyunu fena rushlayıp oyunu kazanacaklar. Artık bu saatten sonra çevirmem çok zor. Bütün jeneratörler bitti ya. Ve hala paletler falan var. İnanılmaz güzel hayatta kaldılar ve oyunu kazanmaya doğru gidecekler. Peki abi. Okey. Tamamdır. Bu hook trade'inde belki bu kadar karlı çıkarsam, bu adamı burada hızlı bir şekilde düşürürsem ve aldırtmazsam bir şeyler yapabilirim yine. Sana hasar oku vurduk. Güzel. Jeff geldi o sırada. Jake geldi. Birileri geldi. Sürekli birileri alınıyor. Tamamdır. Sana hasarımızı vurduk. Onu yerde bırakacağım. Şu an bir kişi yerde düşürmek benim daha çok işime gelecek. Şuraları bir kapatalım kan havuzuyla. Şuraya da aynı şekilde atmak istiyorum ama atamadım. Peki. Diğer tarafı da kapattı. Kendisi içeride kalmak istiyor galiba. Diğerine gideyim kırayım. Tamamdır. Güzel. Böyle peşinden benim yanımdan geçmeye çalıştı ve geçti de. Sağımdan geçmiş. Ben soluma vurmuştum. Tamamdır. Şöyle hasarı vurduk sana da. Okey. Şu arka jeneratörü ışınlanıp oradaki adamı almak istiyordum. Onu da kaldırdılar. Gayet iyi. Jake seni alayım o zaman burada. Bu jeneratörün bitmesini istemiyorum çünkü. Jeneratörü vuracağım. Başka biri daha geldi jeneratörü almaya, bitirmeye. Ama bunun olmasını istemiyorum. Artık vurmak zorundayım buraya. Gayet güzel aslında, son saniyelere kadar baskı kurduk da pek güzel bir sonuç vermedi. Burada diğer çocuk içeri girmeye çalışıp bitirecek sanırım. Aynen, Jake, Jake burayı zorluyor şimdi de. Benim hemen Jake'i düşürüp oraya geri gitmem lazım. Abi hala palet var bir yerlerde. İnanılmaz zor şu anda. Tamam. Bu jeneratörü dokunmamış. Bir daha vurmama gerek kalmadı.
Ama ama gerçekten büyük bir baskı kuruluyor şu an üzerime. O jeneratöre tekrardan geri dönmek istiyorum. Baskıyı devam ettirmek istiyorum o jeneratör üzerinde. Böyle sana hasarımı vereceğim. Lullaby'ım patladı. Gerçekten dayanaklarımın hepsi teker teker bitiyor ve üzerime üzerime gelmeye başladılar. Bu jeneratör hala eriyor. İyi yanından bakmak gerekirse. Ne yapacağımı açıkçası bilemiyorum. Beni bayağı kilitlediler. Yukarıda tekrardan bir revleşme durumum var. Tamamdır. Jake'i buldum burada. Jake seni... Abi hala palet var bir yerlerde. Devirecek misin Insta? Yok. Okey. Devir artık artık devirmen lazım ama bir yerden yeter be. Tamam. Jake'i asacağım. Aşağıdaki jeneratör bunun karşısında bitebilir. Ben bu Jake'i burada asarken hemen aşağı hızlıca T P atmam lazım. üç kişi full heal'landılar. Gayet safe bir şekilde oyunu kazanmaya oynuyorlar. Öyle ben de aşağı doğru indim. Ben inerken yanımda Feng jeneratörü bitirdi bile. Gayet güzel. Orada bir yavaşladı. Belki bu ona yetişmemi sağlayabilir. Aynen. Güzel. Jake'i hook'tan aldılar. Yani göstermek istediğim build'in tamamen yine dışına çıkıldı. Göstermek istediğimin aksine yine kafama bir gen rush yiyip oyunu kaybettiğim maçlardan biri oluyor. Gerçekten gerçekten çok hızlı her şey yaptılar. Benim karşı koymama müsaade bile etmediler ya. İçeride biri var. Şu içeridekine hasarımı vermek istiyorum. Uzaklaşsın buradan. Aşağıdaki kapıyı açan biri var. Biri burada. Heal'lanıp gelebilirler tekrardan. doksan dokuzladılar kapıyı. Şuradaki bütün spotları kapatmak istiyorum. Buraya giriş çıkışları olabildiğince zor hale sokmak istiyorum. Meg'e burada vurmam benim işime gelebilir. Jake hala içeride mi? Yaralı bir şekilde. Hayır, aşağıda revleşildi. Okey, o zaman sana hasarımı vuracağım. Trade'i alalım. Sen arkadaşını al. Ben de seni alayım kankam. Şöyle güzelce vurduk. Bu trade'in devamını getirebilir miyim? Borrowed time yoksa belki. Abi takım öyle güzel koordineler ki şu anda. Benim hiçbir şey yapmama müsaade etmiyorlar ciddi ciddi. Aşağı atlamış buradan. Peki. Olur. Sadece takası tek başına yapmak istedi anlaşılan. Sprint Burst'unu da kullanarak orada. Aşağıda bir yerde revlenme ihtimalleri var ki revlenirlerse üç kişi gelip buradan çok rahat bir şekilde takım arkadaşlarını alabilirler. Hop derken ben bunun ihtimalini düşünürken revleşen iki kişiden biri. Tamam. Sprint Burst'un varmış bu arada. Overcome değilmiş. Seni aşağı yollamayacağım hiçbir şekilde. Burada oynamaya devam et. Herhalde Bar- Borrowed Time yoktur ya artık Jake'te de. Tamamdır, sana da hasarım vurdum. Decisive ya da Off the Record oyun sonunda çalışmadığı için hemen tekrardan asmaya götürebilirim. Bu sefer biraz daha uzağa gideceğiz. Kapıdan olabildiğince uzaklaşmak istiyorum. Ne kadar uzakta olursam o kadar çok şansım olur benim de. Olabildiğince güzel bir şekilde Evet, orada arkada bekleyen yine biri var. Diğer kapıyı da açıyorlar bu arada. Abi bu da burada Sprint Burst'te koştu, arkadaşını aldı. Sana yetişebilecek miyim? Şurada kan havuzuna bas. Okey, bastı ama başka biri onu korumaya geldi. Sıyrılmayı başarabilir miyim? Çok zor. Çok güzel body block atıyor gerçekten burada. Kitledi de beni. Evet ve evet, kapıya doğru da götürtmedi. Gayet güzel bir şekilde aldılar ve çıkmayı başaracaklar. Bakayım, belki son bir hit, son bir kill. Gelmedi. Gerçekten güzel oynadılar ve maçı kazanan bir Survivor Side izliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar değişiklikten sonra hala Survivor'ların ne kadar kadro hiçbir şey yaptırmadığını sizlere en azından göstermiş olduk. Aha. Burada bir kill daha almayı başardım ama en azından. Okey. En azından en azından burada bir kill'imi almayı başardım. Takım arkadaşlarının koruması bu adama <laughs> yetmedi. Burada kapıyı açmaya gelmiş. Okey. En azından yani teselli ikramiyesi bir kill'le oyunumuzu sonlandırıyoruz. Bu nasıl bir takımdı? Bunlar neydi böyle ya? Fena geldiler. Gerçekten zorlu bir maçtı. Hemen lobi sonu ekranına gidelim. Bakalım Survivor'ların perkleri nasılmış arkadaşlar. Cani katil değil. Cani Survivor'lar. Cani bir Survivor takımı izledik gerçekten. Şöyle kaç K puan kazanmışım? altmış iki K puan kazanmışım. Herhangi bir ilerlemesi yok. Ve Survivor'ların da merak edenler için perkleri bu şekilde gerçekten çok güzel oynadılar. Birbirlerini gayet iyi korudular ve güzel bir maç sergiledik. Hemen ikinci maçımıza geçip build'imizi tekrardan göstermek üzere arkadaşlar. Let's go. Evet, umarım normal Survivor'ların olduğu normal bir maça artık denk gelmişiz. Az öncekiler neydi öyle ya, makine gibilerdi. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu build bir skill check başına yüzde yirmi dört jeneratörü geriletiyor. Tabii ki de bu perkimiz aktifken, arka arkaya skill check gelirken ki durumda sadece. Onun dışında her bir skill check'in cezası yüzde on dört olacak ve de bu da güzel bir ceza gerçekten skill check kaçırma adına. Umut Kıran'ı da bu yüzden alıyoruz zaten. Şöyle burada artık güzel bir chase kazanabilir miyim ya? Artık burada bir, bir tane bir kazanayım ya. Güzel bir hasar vurduk. Tamam. Öyle volt da atalım. İçeride burada oynamaya devam edecek misin sen? Bu sefer sana fake atacağım. Atlamanı istiyorum. Hmm. Yine yine aynı hareketi yaptın. Gerçekten büyük bir soğukkanlılık. Tebrik ederim. Evet, okey. Artık rüya kapanlarımı kurabilirim. Senin oradan geçerken yavaşlamanı istiyorum. Şöyle bir yavaşlasana ya. Oh, güzel. Dead Hard'ın var mı? Olası bir Dead Hard. Evet. Artık yeni yamada Survivor'lar Dead Hard kullanmaya başladı. Tekrardan Dead Hard'ları bekliyorum ben de yani. Bunlarla artık daha sık karşılaşmaya başladık. Nasıl kullanacaklarını öğrendiler. Yeni yamayı artık daha düzgün oynayabiliyorlar. Şurada bir Survivor gördüm. Hemen üzerine doğru gidiyorum orada. Muhtemelen benim ee, şeyime gözüktü. Bu arada tek bir skill check'in yüzde yirmi beş geriletmesini bu jeneratör üzerinde sonunda görmüş olduk. Gayet güzel bir geriletme oluyor yani bu build. Aslında muazzam, güzel çalışıyor. Güzel düşünülmüş bu build.
Fakat az önceki maç dediğimiz gibi elimize yüzümüze bulaştı. Her neyse, Direktif de orada hook'a doğru gitmek istiyor. O jeneratörü şimdi tekrardan başında bekleyip bir daha yapmaları lazım. Şu an buradaki jeneratörü de aynı şekilde yaptırmıyor olabilirim. Güzel güzel. Devirmedi. Gayet iyi. Yine agresif oynayacağım bu arada. Tamamdır, kafamızı yedik. Hook'taki adamın kolu açıldı bu sırada. Almadılar mı, attempt mı attı emin değilim. Fakat sonuç olarak alınmadığı bir gerçek. Yukarıdaki jeneratör patlamadı ya. Onun patlamasını sağlayalım mı? Şöyle bir ışınlanır gibi yapsam skillcheck kaçırır mısın? Oo. Burada da aktifleşmedi mi? Perkim aktifleşmeden mi oldu? Hook'taki adam öldü bu arada. Almadılar mı? Kendi intihar mı etti? Anlamadım. Ama Hook'taki adamı kaybettik. Survivor'lar nereye gitti? Evet, orada bir jeneratör sonunda patlatıldı. Yine yüzde yirmi beşlik bir gerileme o jeneratör üzerinde oldu. İkisi toplamda bakın tek sadece hiçbir şey yapmıyoruz. Perkler bunu sağlıyor. yüzde ellilik bir jeneratör geriletmesi sağladık. Gayet güzel, gayet keyifli. Hiçbir şey yapmadan bunların kendi kendine <laughs> olduğunu görmek güzel aslında. Şu aşağıda biri var. Aşağı yine ineceğim ben de. Teleportumu oraya atacağım. Artık birilerini bulabilir miyim? Bir uzaklaşmadan siz. Bunda biriyle chase'e gireceğim artık. Şurayı kapatalım şimdiden. Tekrardan bir tur daha atacağız gibi çünkü bayağı mesafe var aramızda. Tamam, bu sefer oradan geçerken yavaşlayacak ve ben ona yetişip hasarımı vurabileceğim. Bas kanka ona, basmazsan da burada artık seninle oynayacağız. Yine agresif dönebilir. Evet, güzel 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 güzel. Burada hasarımı artık vuracağım sana. Süper. Oğlum ne oynadınız be? Benim elom nereye çıktı? Ben kimlere karşı oynuyorum? Oynadığım takımlara bak ya. Herkes, herkes muazzam oynamaya başlamış. Bu ne? Tüm millet katil side'ına geçmiş. Adam gibi gerçekten Survivor oynayan takımlar mı kaldı sadece burada? Hop, bir skill check daha patladı. Orada bir yüzde yirmi beşlik bir gerileme de. Bakın sadece perklerle bu maç yüzde yetmiş beşlik jeneratör gerileme, geriletmesi sağladık. Gördünüz mü? Sadece perkler ve add-on'larla yüzde yirmi yetmiş beşlik bir geriletme, herhangi bir jeneratöre vurmadan, bakın görüyor musunuz? Jeneratörlerin şöyle üzerine göstereyim. yirmi beş gerilemiş. Son, son o son şey çubuk çalışmıyor bile. Yani yüzde yirmi beş gerilediğinin buradan sizlere kanıtı arkadaşlar. Gayet güzel. Lullaby'ye biraz daha stack aldırırsanız bu build'de her skill check yine yüzde on dört geriletme sağlayacağı için gayet de güzel oluyor aslında dediğim gibi. Tamam. Şurada Nancy gördüm. Orada bir skill check daha patlatıldı bu arada. yüzde on dörtlük bir gerileme de tekrar oradan sağlandı. <laughs> İnanılmaz güzel, inanılmaz güzel. Birini daha asarsam üç stack Lullaby'la gerçekten bu etkiyi daha da sürdürebilirim. Bir stack daha almak istiyorum ya. üç stack gayet gayet güzel olur diyecektim. Lullaby'ım gitti. Okay, it's fine. Geriye kalan oyunda Lullaby'sız devam edeceğiz. Lullaby'ın biraz daha hayatta tutturulmasını isterdim açıkçası. Nereden buldu ya? Bir tane totemim var gitti, onu da buldu.
Neyse artık hasarımı sonunda vurabildim. O kadar kovalamacanın üstüne. Ta nereden buralara kadar geldik? Devir kanka, devir git. Bunu direkt devirip gitsen senin için çok daha iyi olabilir. Neden bekliyorsun ki paletlerde onu, onu bilmiyorum. Öyle bir hatanız var ama o hatayı da gitgide zaten toparlayacağınıza eminim yani. Şu gayet güzel oynuyor. Herkes herkes Survivor main olmuş. Tamam. Daha öncesinde kurduğum buradaki trap işime yaramadı. Bloodlust'ım var. Agresif oynayabilirim üzerine. Yetişmemi sağlayacaktır Survivor'a. Ve burada tekrardan hasarımızı vurduk. Sonunda düşürebildim. Bir saattir seni kovalıyorum. Bir saattir seni kovalıyorum Nancy bak. Öyle artık ya. Güzel. Artık kaçan skill check'ler yüzde sekiz gerilecek arkadaşlar. Lullaby'ımız da kırıldığı için. Fakat hala eğer perkimizle birlikte çalışırsa, Merciless Storm'la çalışırsa yüzde on sekizlik bir geriletme sağlayabiliriz. Bu değişmedi. Nerede revlendiniz ki? Adam almış aşağı götürmüş, burada revlemiş bak. Tipe bak. Gel bakalım. Gelme. Tamam olur. Abi. Bir iki maçtır gerçekten inanılmaz şanssız şeyler oldu. Peki. Peki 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 peki. Anlıyorum, okey. Gerçekten daha başıma neler gelecek bilmiyorum. Şu uzaktaki jeneratörü ışınlanacağım. Direktif tabi oradan kaldırmak istiyorum eğer jeneratör yapıyorsa ki yapıyor. Tamam. Ben map'in bu side'ında birazcık oynayacağım. Artık bir palet ya da herhangi bir şey bulmazsan hani adam akıllı kovalamak istiyorum ben de seni. Katil tarafında. O kan havuzuna bas. Ve paleti devirmek zorunda kal. Belki vururum umuduyla yine denedim ama olmadı. Abi adamlar üç kişi kaldı. üç kişi olmalarına rağmen hala makine gibiler ya. Çatır çatır oynamaya devam ediyorlar. Tamam, güzel. Bir palet daha kırdık. Gerçekten inanılmaz zorlu maçlar geçiyor ikidir ya. Bunlar kim oğlum? Adam hala, hala beni kör etmeye çalışıyor. Manyak mısın? Oynamayacağım bir daha Freddy ha. Bu ne abi? Bir katil diye aldık. Build yapacağız. Allah'tan iki tane add-on'u var. Çekmediğimiz çile kalmadı ya. Yetişemiyorum. Adam, adamlara erişemiyorum bir türlü. Ona bas. Şuna da bas. Oh. O yavaşlatmasam vuramayacağım herife ya. Adam benden daha hızlı koşuyor. Şurada da dönsene bir tane. Orada da bir tane kan havuzu vardı. Ah, ölüyor. Sonunda ölüyor. Bulma artık bir şey lütfen. Lütfen. Lütfen bulma. Hala bir hala bir şeyler var burada. Adam hala hala bir şeylere basıyor. Nerede burada? Dönüyor musun? Peki. Lodas almayı deneyeceğim. Şöyle bir mind game atsam atlamasam. Süper. Sonunda ya. Oh be. Öldün. Ölebiliyormuşsun. Sen de ölebiliyormuşsun. Tamam. Bu sırada orada bambaşka bir jeneratör daha bitti. Güzel abi. Şimdi aşağıdaki jeneratör bitiyor mu? Ya da buradaki jeneratör bitiyor mu? Bilmiyorum. Ama oraya ışınlanmam gerekiyor. Hop. Grab attık. Tamam.
Tamam. Bu işte işleri değiştirebilir. Sonunda bir hatalarını yakaladık. Sonunda bir yerde bir hata yaptılar. Sonunda. Sonunda bu grab'i atarak kendimizi belki de oyunu kazanmaya doğru götürebileceğiz. Gerçekten buna ihtiyacımız vardı. Şu jeneratör açılsın. yirmi saniye kapanıyor zaten. Açıldıktan sonra hasarımızı vuralım. Bu adamın da daha ilk hook'u. Hani o kadar da bir şey değişmedi sanki ama seninle tekrardan V S'mize kaldığımız yerden devam edelim. Ben buradaki kapıyı kırmışım diye hatırlıyorum. Yukarıda bir palet var. Sen ona gideceksindir. Aynen. Burada da turumuzu atlıyoruz seninle. Gayet iyi. Hop, hasarı vurduk. O jeneratörü bitirecekler. O jeneratör bayağı hızlıydı. Paleti. Oğlum ne yapıyorsun? Dolaba niye giriyorsun? Enayi. Decisive'in mi var? Gerçekten. Gerçekten bir de Decisive kaldıramam şu an. <laughs> Ya. Adamın daha bir de Decisive'i falan var ya. Kafayı yersin. Gerçekten ölmüyorlar. Bu dolaba girdi zannettim. Teleportum gelirse aşağı jeneratör ışınlanacağım. Gelmezse zaten bitti arkadaşlar o sırada. Adamlar makine çıktılar ya. Bunlar ne abi? Bunlar kim ya? Kime karşı oynuyorum ben? Öl öl artık öl. Yeter. Diğer kapı ta kulübenin orada. Tamam. Ben üç kill'le bitirebileceğimi düşünüyorum bu maçı. Diyecektim. Evet, bu adamın son hakkıymış. Gayet güzel. üç kill'le bitirebilirim. Nancy'yi burada buldum. Nancy'yi kovalayıp üç kill'le bu maçı kazanabilirim. Gerçekten harika oynadılar. İlk adam muhtemelen sattık oyunu. Emin değilim. O adamın satmasına karşılık bile buradan maçı çevirip bu noktaya kadar getirmeyi başardıkları için tebrik ediyorum. Bence ilk adam satmasaydı çok daha iyi bir mücadele sergileyebilirlerdi. Oğlum hala kulübe paleti falan var burada ya. Şaka mı? Şaka mı bu? Cidden bir kulübe paleti olmadığı kalmıştı zaten oyunda. O da varmış. Burayı, burayı iyice kan havuzuna boğdum. Burayı iyice bir çıkılmaz hale getirdim. Ba- ona basmamak için oradan dolaşman da basmış kadar sayılıyor kanka, biliyor musun? Dead Hard'ın var mıydı senin? Senin değil miydi yoksa o Dead Hard? Emin değilim. Tamamdır. üç kill'le maçımızı noktalayacağız. Oh be. Çok uğraştım şu adamları öldürmek için. Bu ne abi? Bir de bana diyorsunuz ki Survivor Side güçsüz. Nerede güçsüz? Güçsüz bir normal bir katil alıyorum. Bakın neler yapıyorlar. Yani bu kadar dillenmesem, bu kadar çabalamasam alamayacağım. Adam satmasa hiç alamayacağım hele. Hani o adam muhtemelen oyunu sattı zaten. Kolunu falan açtırdı. Çok hızlı öldü çünkü. Ona rağmen bile adamlar oyunu kazanıyordu. Kapıyı kim açtı? Nancy açmadı. Diğer çocuk da burada. Oo, diğer kapıyı açmış. Bu kapıyı kim dokundu ya? O öbür kapıyı açtıysan bu kapıya kim dokundu? Oyunda bir kişi daha var. Hayalet olarak oynamaya devam ediyor herhalde. Tamamdır.
Üzerinden üzerine gidebiliriz. Nancy saldı Hook'u. Tamam, o da zaten çıktı. Böylelikle maçımızı üç kill ile tamamlamış olduk. Gerçekten terlettiler adamlar ya. Terlettiler ya. E, Freddy M M R'ım yüksek. En son Freddy'yi sizlere o kapı açtırmama videosunda oynamıştım. Kapıları bizim açtığımız videoda oynamıştım. Onun dışından beri ilk defa Freddy oynuyorum. Karşıma gelen takımlar inanılmaz ya. Şöyle bakmak isteyenler için perkleri de bu şekilde. Bu build'i en azından göstermiş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her skill check kaçırdıklarında yüzde yirmi beş jeneratör geriliyor. Tabii ki de bu durum acımasız fırtına sırasında. Onun dışında kaçırdıkları her skill check'te yüzde on dört jeneratörleri ve iyileştirmeleri geriletiyor. Gayet güzel bir build aslında teoride. Fakat karşınıza böyle manyak survivor'lar çıkınca da böyle başınıza şeyler gelebiliyor. Umarım keyif almışsınızdır. Her zaman sizlere değişik build'ler göstermeye çalışıyorum. Sizlerin de varsa böyle değişik build'leri mutlaka yorumlarda söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca oynamamı istediğiniz katiller varsa bunları da sizlerden söylemenizi istiyorum. Mutlaka yorumlarda belirtin. Daha fazla bu tarz videolar gelsin istiyorsanız videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Check this.